Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizinle tuzlu kurabiye yapacağız. Saat gece bir. Ama önce waffle yiyeceğim çünkü. Merhaba. Biz şimdi tuzlu kurabiye yapacağız. Çok uykum var. <laughs> Gerçekten uykum var. Ama yapacağım. Bir dakika. Tarifimiz Berrak Yağmur Yılmaz'dan, teşekkür ediyoruz. Hemen şuraya bir yere malzemeleri koyarım. Yapılışını göstereceğim zaten size. Yapabilirsek. Ya şöyle bir karar aldım. Yine tek başımayım. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Malzemeleri yarıya düşüreyim dedim. Çünkü kimse yemeyecek. Ve neyi fark ettim biliyor musunuz? Evde pişirme kağıdı bitmişti. Anneme alması gerektiğini söylemeyi unuttum. Şimdi malzemelerimizi gördünüz. yüz gram tereyağı, yani yedi kaşık. Bir de benim sanırım kaşıklarım da büyükmüş biraz. Onu üç buçuk kaşığa çevireceğim çünkü yarı malzeme kullanacağız dedik. Hemen bir kaşık alıyorum. Ellerimi yıkamayı unuttum. Yıkadım ellerimi. Tertemiz. Şimdi kaşık alıyordum. Üç buçuk kaşık tereyağı. Ve bu sefer düzgün yapacağım. İki kaşık. Üç. Niye bu buzluktan çıkardım orada? Aa, bunun oda sıcaklığına gelmesi gerek. Tamam, ben beklerim biraz. Ben üç buçuk olduğuna inanıyorum. Size yine haftamdan bahsetmek isterdim ama henüz salı günündeyiz. Yani çarşamba aslında. Salı bitti. Ee, iki günümü anlatayım. Ondan önce ne yaptım? Hatırlamıyorum. Bir şey hatırlamak için genelde şey yapıyorum. Telefonda çok fazla fotoğraf çektiğim için rüyamda da fotoğraf çekiyorum. Neyse. Çok fazla fotoğraf çektiğim için direkt o günün fotoğraflarına bakıyorum ve günü tamamen hatırlıyorum. Tarifi dün aldım Berrak'tan. Yıldız Tekniği gezdik. Bir tanıtım için bir tane bir şey vermediler. Yani okulun adını hatırlarken zorlandım. Hiç tanıyamadım okulu. Bir defter alamadık. Gece gece saçma sapan hızlarda motor sürmeyin. Yani sürüyorsanız da sessiz sessiz sürün, yani duymak istemiyorum. Yo, bu arada uykumun olma sebebi sadece dışarı çıkıp gelmem. Öyküyle resim çizdik. Getirip göstereyim mi? Her yemek videosunda bir tane de resim göstereyim size. Bu bu arada şuraya koyuyorum. Boyle. Brooklyn Nine-Nine izliyorum. Ay, bir an bilgisayardan açıp gösterecektim.
Tablet kalemi aldım. Dijital çizimi öğrenmeye çalışacağım. Bu arada şey düşündüm arada, hani bir şeyler çizerken çizdiğim şeyi YouTube'a eklesem mi diye düşünüyorum. Ama ne kadar sıkıcı olur, şey olur bilmiyorum. E, yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü herhangi bir teknik tam olarak şu an bilmiyorum, öğreniyorum. Hani öylesine resim çizerken video. Öyle. Woo! Bir de e, yapmamı istediğiniz yemek tarifleri varsa onları yoruma yazarsanız e, bir saçmalık ortaya çıkartabilirim. Çok güzel kısır yapıyorum. Böyle gerçekten bir ara kısır videosu çekeyim. Şöyle canım kısır istemiyor. Bir ara canım kısır isteyince kısır yapacağım. Bu arada şu an canım tuzlu kurabiye istemiyor. Geçenlerde istiyordu. Yapmadım. Şu an canım istemiyor çünkü az önce waffle yedim. Evet. Bir çok yiyorum, bir hiç yemiyorum. Hava çok sıcak, onun dengesizliği diye düşünüyorum. Şu an çok sessiz. Çok sessiz olduğu için konu bulamıyorum. Of. Of. Biraz bekledim. Hala kalıp gibi duruyor. Ama üzerine malzeme ekleyeceğim çünkü sıkıldım beklemekten. Ee, şimdi yüz gram tereyağına bir çay bardağı sıvı yağydı. Şimdi üç buçuk yani elli gram yağ koyduğumuz, tereyağı koyduğumuz için yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sonra şeker koyuyormuşuz. Bir yemek kaşığı. Aa, yarım yemek yeme. Yarım yemek kaşığı koyacağım. Yorgun olunca daha korkunç bakıyorum. Mesela tuzlu kurabiyeye tuzdan çok şeker koyuyoruz. <laughs> yüz gram. Yok yok. Çay kaşığı koyuyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Şeylerden çok korkuyorum. Osuruk böcekleri. Eskiden yeşilleri çoktu. Şimdi kahverengi. Ay, iğrenç yani. Onlar çıkacak diye çok korkuyorum. Ve artık o kadar sıkı tutunuyorlar ki süpürgeyle çekince bile gelmiyor. Abi bir de süpürgeyle çekme yeteneğimi kaybettim. Ne koyacaktım? Kabartma tozu. Ba, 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 ba. Yarım tatlı kaşığı. Yumurta akını ayıracağız. Bak yumurta konusunda iyiyim. Şimdi hepsini dökersem şey yapmayın da.
Yumurtanın akını e, harcın içine, sarısının üstüne süreceğiz. İyiyim dedikten sonra aynen güzel. Ay, iyi ki yiyeyim dedim ha. Yemin ederim yiyeyim aslında. Bir ellerimi yıkayayım. Ya Berrak içine biraz sarısı kaçtı da sorun olur mu? Şimdi bunları karıştıracağız. Aa, un koyacağız. Alabildiği kadar un dedi. Sonra yaklaşık iki bardak dedi. Hepsi makinede. Tek kişiyim ama bütün bardakları nasıl kullandım acaba? Abi şundan yapsam ne olur? Diğerleri, diğerleri çok büyük. Tereyağı hala biraz sert. O yüzden keşke vıcıklamadan önce şurayı toplasaydım da tereyağı da biraz ortama alışsaydı. Bir bardak koyacağım. Her şeyi yarıma çevirdikten sonra... Neyse en kötü eklerim <laughs> diğer malzemeleri de. Kitap videosu çekmek istiyorum aslında ama sonra bakalım kaç tane kitap bitirdim. Ya kitap okuyorum ama kitap bitirmiyorum. Öyle bir sorunum var. Şu ara pek bir kitap da ilgimi çekmiyor açıkçası. Sıkılıyorum. Bir de kitap videosu yaparken kendimi biraz fazla eksik görüyorum. Bu eksiği tamamlamadan başlamak da ee, zor. Biraz Brooklyn Nine-Nine izleyerek şunu eritmeye çalışıp karıştıracağım ben. Kamera arkasına koyayım da görmeyin. Mesela bu da un alabilir demek.
It's nice, but
Çünkü bunu ne yapayım diye düşünüyorum. Yoksa böyle mi olması gerekiyor ama tutunmuyor daha birbirine.
Yeah, we're pregnant. We suddenly you give him everything you have?
Buldum neden yapamadığımı yemekleri. İçime sevgimi değil öfkemi <laughs> katıyorum. Herkes elinde ne varsa onu katar, ne yapayım.
I'm a poet, but it happened anyway.
Eğer kıvam böyle olması gerekiyorsa ve ben şimdi onu un ekleyerek bozacaksam <laughs> üzgünüm.
Great idea, partner. Freedom. Oh, what do you get on poor old president? You can't at all. Just tell me what's going on here.
Bu hamurun kıvamı nasıl oldu? Ele yapışmayan yumuşak hafif yağlı. Şimdi bu yapışıyor demek mi? Hiç de bir şey konuşmadım valla. Ne konuşayım? Yani şimdi komşu gelip ne yapıyorsun dese çok haklı. Çok çok haklı. Hayır, hayır.
Something's wrong here.
Bu bir tarif videosu değil. Eğer bunu tarif için izlediği, izliyorsanız üzgünüm. Ben sadece bir şeyler yapıyorum ve video çekiyorum. Teşekkürler. Bir ara helva kavuracağım size. Daha önce hiç helva kavurmadım. Bir gün yemek yapmayı öğreneceğim işte bu şekilde. Yapmazsam nasıl öğreneyim, değil mi? Çok büyük oldu. Bir şey diyeyim mi? Galiba biraz daha unlamak gerekiyor. Çörek otumuz ve yumurta sarısı. Allah bilir ne olacak gerçekten. İlk defa kurabiye yapıyorum. O yüzden zorbalamayın. Zorbalasanız da ne yapayım ya. Ben kendimi yeterince zorbalıyorum o yüzden. Çok da şey değil. Şöyle müzik dinleyesim yok. Ajda Pekkan falan dinliyorum. Çörek otu koyunca biraz adama benzediler. Hmm. Deli gönlüm neler ister de seni aldı, tamam. Tamam. Görmek ister misiniz? Şunlar daha az unlu. Şunlar biraz daha okey. Şimdi gelin fırına atacağız. Biraz tadına bakmaya çalıştım da parçalandı. Tadı çok güzel. Ama ya şimdi fırından yeni çıkardığım için daha olmadı. Ama şimdi yatacağım. Sabah tekrar deneyip videoyu alacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize olabildiğince iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sabah tekrar deneyeceğim. Şimdi tadım tadacağım. Bu sefer elime aldığım zaman dağılmıyor. Gerçekten tadı çok iyi. Az önce baktım. Ee, kıvamında bir sorunum var ama onun sorunu benim hamuru dinlendirmem gerekiyormuş ve ben bu bilgiden yoksundum. Bir de pişirme kağıdı ama yoktu, ne yapayım. Ama çok iyi. Tadı gerçekten çok güzel.